Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Huruf-u şartı.
Bele.
Ey ve min esnafil harfi huruf-u şartı ve hiye in ve lev ve emma. Harf-i şartlar bunlardır.
Bele.
Fe in ne içindir? Li zamanil mustakbeli. Zaten in istikbale kullanılır.
Bele.
Ve lev dekhala alel fiilil madi. Şimdi fiil-i madiye de dahil olsa bak şimdi. İn ca'e zeydun, in ca'e zeydun yani gelirse.
Bele.
İstikbalde ha bak ca'ya dahil olmuş.
Bele.
Madi olsa da velev ki manasını müstakbel verir. Velev ise li zamanil madi. Lev ise neyedir? Madiye kullanılır. Hani lev feale eğer yapsaydı hani diyoruz ya.
Bele. Bele.
Ve in dekhala alel fiil müstakbeli. O da fiil müstakbele dahil olsa bile madidir.
Bele.
Ve huma yedhulani ala cümleteyni. Yalnız in de lev de iki cümleye de dahil olur.
Bele.
Yani iki cümleye dahil oluyorlar. Hani şartiyedir ya.
Bele.
Şarttırlar ya. Şart cümlesi bir de ceza cümlesi.
Bele.
Feyec'alanil cümletel ula şarten ve saniyete ceza. Ne yapıyorlar? Birinci cümleyi şart kılıyorlar, ikinciyi.
Şöyle şart. Ceza şart.
Allah Ebu Zer kusura bakma vallahi çok yorulmuş.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Yani böyle birazcık böyle. Ay. Ve yeci'u fi'la eş-şartı vel cezai madiyeyn. Şimdi gelelim bu meseleye. Bu fiile şart ve fiile ceza. Tamam mı?
Bele.
Ne gelmesi lazım? Madi mi, mudari mi? Diyor bak şöyle gelir. Hem fiili şart hem fiili ceza. Madi de gelebilir. Madiyeyni nahu in ekremteni ekremtuk. Her ikisi madi. Ve mudari'ayni de gelebilir değil mi?
Bele sana.
Nahu in tukrimni ukrimke. Her ikisi de mudari.
Bele.
Ama ve yeci'u ahaduhuma madiyen ve l'aharu mudari'en. Biri madi, diğeri mudari gelebilir.
Bele.
Hiç nasıl?
Bele.
Nasıl bu nasıl olur? Yen yekune levvelu madiyen ve sani mudari'en. Ya birinci madi, ikinci mudari.
Bele.
Nahu in ekremteni ukrimke. Ya da ve bil aksi. Ya da birinci mudari, ikinci madi. Nahu in tukrimni ekremtuke.
Bele. Bele.
Peki anladık. Dört şekil geliyor.
Bele.
Ya ikisi madi, ya ikisi mudari, ya birinci madi, ikinci mudari, ya birinci mudari, ikinci madi.
Bele.
Dört şekil.
Bele.
Fe in kana madiyeyni. Eğer ikisi de ne olursa, yani fe in kana fi'la eşşart vel cezai madiyeyni, fi'l şart ceza madi olurlarsa ikisi de fela cezme fihima lafzen.
Madem.
Lafzen onlarda cezm olmaz. Hani in inle lev şey in in için söylüyoruz. Lev değil.
Bele. Bele.
İn hani cezm yapıyor ya.
Bele.
E şimdi onlar madi ise lafzen bir cezm olmaz. Çünkü madiler mebnidir ya.
Bele.
Lafzen bir cezme i'rab yapamaz in onlarda.
Bele.
Onlarda mahallendir ha.
Mahallen.
Heh. Li'ennel madiye mebniyun değil.
Bele.
Çünkü madiler mebnidir.
Mebni.
Evvel cezmu la yekunu illa fil mu'rebi. E cezme de nerede gelir?
Sadece muharebe.
Mu'rebde gelir.
Bele.
Dolayısıyla lafzen onlarda bir şey yok.
Bele. Mana.
Ha, kavluhu ve in kana mudari'ayni. Eğer ve in kana mudari'ayni ikisi mudari ise ey ve in kana fi'lu şart ve cezai mudari'ayni. O zaman ya bele ya ikisi mudari olursa ya da ev kanel fi'lu evvelu ki ve huve şart mudari'en fel cezmu lazimun. Ya da birincisi fiili mudari ise cezm kesinlikle lazımdır.
Bak ikisi mudari ise ikisi de cezm olacak.
Bəli.
Ya da birinci mudari ikinci madi ise birincinin cezmi lazımdır.
Yani fiil şart.
Heh.
Bəli.
Nerede fel cezmu lazimin fil fiilil mudari? Niçin? Li vücudil muktedi. Çünkü cezmeyi isteyen bir şey var. Nedir o? Ve huve harfu şarttır. Harf-i şart cezmeyi istemiyor.
Bəli. Bəli.
Ve ademül mana. Engel de yok.
Bəli.
Ve huvel bina'u. Engel nedir? Mebniliktir. E, fiil mudarada mebnilik yok.
Bəli.
Tamam. Nahu in tukrimni ukrimke. Her ikisi de meczumdur. Ve in tukrimni ekremtuke. Birincisi meczumdur.
Bəli.
Çünkü ikinci madidir ha.
Bəli.
Gidiyoruz yoksa. Ha?
Biraz daha
Biraz daha okuyalım. Tamam. Peki ve in kânel ahiru mudariyan. Yok eğer birincisi madi ikincisi mudari ise birincisi madi fiil şart madi ikinci mudari ise ey ve in kânel fiilul ahiru ki ve huve ceza şart mudariyan ise ey vel fiilul evvel ise ki ve huve şart fiil şarttır madiyen ise o zaman caza ref'ul mudari'i.
Bəli. İkincisi mudara. Bəli.
O zaman fiil mudari'i cezmesi de şey e, ref'asi de caizdir. İkinci için söylüyorum ha.
Bəli.
Bak fiil şart birinci madi ikinci mudari ise mudari'i ref'ada okuyabiliriz. Yani cezme vermeyip ha.
Bəli.
Bak nahu in darabteni adribuke okuyorum. Bak adribuke.
Bəli.
Ve caza cezmul mudari'den cezme de yapabilirsin. Nahu in darabteni adribke.
Bəli. Bəli. Bəli.
Her ikisi de okunur. Niye?
Bəli.
Ama cevazur raf'i. Niye raf'a caizdir? Feliyenne harfe şartı lemma lem ya'mel fi şartı leziki huve akrabu ileyhi. Şimdi şimdi sebebi şu.
Kırılmıyor.
Feliyenne harfe şart. Harfe şart lemma lem ya'mel amel etmeyince fi şartı şarttaki ellezi huve akrabu ileyhi. Çünkü o ona da yakın değil.
Bəli.
O ona da yakın olduğu halde fiil madide amel edemedi lafzen.
Bəli.
Edemeyince fela ya'melu fil cezai. O zaman cezada da amel edemez. Ellezi ki huve ebadu anhu. O da ondan uzaktır.
Bəli. Cevap
Yakında amel edemeyince uzakta da amel edemez.
Bəli.
Ha. Ve ama cevazul cezmi. Peki niye cezme yapılır? O da caizdir. Felikevni mu'raben. Çünkü mu'rabtır fiil mudari.
Bəli.
Heh. Bir de felikevni mu'raben bir de ve vücudil cazim. Bir de cazım da var.
Bəli.
E, cazım da olunca caizdir.
Bəli.
Ve misalul cezmi kesirun. Zaten cezmenin misalleri çoktur.
Bəli.
Biz ve misalul ref'iye örnek getirelim.
Bəli.
Kavlu Züheyr fi medhi Harem ibn Sinan el-Müzeni. Gidiyoruz yoksa?
Bu şey kızı.
Şiir çoktur ha.
Bəli.
Tamam, burada kalsın.
Bəli.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.